Herkese merhaba, ben Yasemin Aksoy, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere hem geçen dönem katılmış olduğum Erasmus Plus programından bahsetmek istiyorum, hem de bölümümüzle ilgili merak edilen konular hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ben iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılının güz döneminde Polonya'da Bielsko-Biała Üniversitesi'nde tamamladım. Erasmus sizleri birçok açıdan geliştiren bir programdır. Ee, oradayken farklı milletlerden birçok arkadaş edindim. Hem onların kültürlerini daha yakından tanıma fırsatı elde ettim, hem de aynı şekilde onlar bizim kültürümüzü tanıdılar. Ee, bu süreç boyunca İngilizcemin oldukça geliştiğini gözlemledim. Artık İngilizce konuşmam gerektiğinde söylediğim şeyin doğru veya yanlış olduğunu önemsemeksizin daha özgüvenli bir şekilde konuşabildiğimi fark ettim. Aynı zamanda kelime bilgimin de oldukça zenginleştiğini söyleyebilirim. Ee, bu süreçte benim için en kıymetli olan şey tabii ki, e, Avrupa'daki birçok ülke ve şehirleri daha yakından gezip görme fırsatı elde etmiş olmam. Ee, orada geçirdiğim dolu dolu dört buçuk ayın aslında bir yıla bedel olduğunu söyleyebilirim. Ee, biraz da bölümümüz hakkında bilgi verecek olursam, e, dersler, laboratuvar ve hocalar hakkında konuşmak istiyorum. Hocalar demişken hocalardan başlayayım. Ee, e, şu bir gerçektir ki ders dışında hocalara ulaşmak gerçekten çok zordur. Ancak bizim okulda böyle bir şey söz konusu değil. Ee, hocalar ne zaman bir sorun olduğumda veya sorunum olmasa bile sadece hal hatır sormak için bile hocalarımın yanına gitmek istediğimde her zaman onlara ulaşabildim. Ee, ulaşamadığım durumlarda da ancak, e, ben onların programını kontrol etmediğim için kaynaklanmıştır. Ee, en yoğun olduğu dönemlerde bile size mutlaka vakit ayırabiliyorlar. Bu yüzden hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, derslerimiz proje bazlı işlenmektedir. Projelerin sayısı dersten derse farklılık gösterse de en az mutlaka bir iki tane proje yaptığımızı söyleyebilirim. Ee, zaten birçok dersimizin laboratuvar dersleri de mevcut. Böylece teoride öğrendiğimiz bilgileri laboratuvarlarda yaptığımız uygulamalarda oldukça pekiştirmekteyiz. Laboratuvarlarda dersin hocası dışında bir iki tane asistan ve birkaç tane de asistan öğrenci bulunmaktadır. Ee, böylece bir sorunumuz olduğunda, e, yardıma ihtiyaç duyduğumuzda anında çözüm alabiliyoruz. Ee, sizlerle paylaşmak istediğim şeyler bu kadardı. Ee, umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, hepinize başarılar dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.